Online Gönül Bağı. Herkese merhaba. Size alışık olduğunuz gönüllülük faaliyetlerinden farklı olan hikayemi anlatacağım. Gönüllü olmak için araştırma yaparken Bambu Eğitim'le tanıştım. Bambu Eğitim, eğitimde fırsat eşitsizliğini ortadan kaldırmayı amaçlayan, imkanı olmayan öğrencilere ücretsiz dersler veren, onların sosyalleşmesini sağlayan bir platform. Benim görevim ise bu platformun sosyal medya tasarımlarında görev almaktı. Tasarım ekibine dahil olup Instagram için çeşitli içerikler hazırladım. Tasarım ekibimizle beraber oldukça keyifli ve tempolu bir süreç geçirdik. Gönüllülük denildiğinde aklımıza çevrim içi gönüllü ol- olmak gelmiyor olabilir. Ancak artık günümüzde her şey çevrim içi olarak gerçekleşmekte. Ben de bu süreçte çevrim içi bir gönüllü oldum. Gönüllü öğretmenlerimizin çektiği videolarla, fotoğraflarla aslında ne kadar çok kişiye ulaştığımızı görmek beni bu ekibin bir parçası haline getirdi. Bizim hazırladığımız içerikler sayesinde öğrenciler etkinliklerden, derslerden haberdar olup katılabilir hale geldi. Ve en güzel yanı da tabii ki etkinliklerdeki görüntüler ve videolar oldu. Bu sayede yaptığımız işin karşılığını somut bir şekilde görmüş olduk. Fiziksel olarak gidip gönüllülük yapmaya zamanı olmayanlar ya da imkanı olmayanlar için çevrim içi olarak da gönüllü olabileceğinizi size anlatmak istedim. Umarım hikayem size ilham olur ve siz de bu deneyimi yaşamak için bir adım atarsınız.